Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Engin Akürek'in yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum hoşçakalın